85 sene evvel şu hale bakın. Bu Irak'ı aynı işgalcilere karşı, İngilizlere karşı vatan toprağı olarak biz savunduk, şehit olduk. Orada birçok şehitlerimiz yatıyor. Orayı savunmak için canımızı verdiğimiz halde şu hale bak. Şimdi bugün aynı İngiliz gelsin, aynı Amerikalı gelsin, burayı işgal etsin, burayı tamamen arz-ı mev'uda dahil etsin diye İngiliz ve Amerika'nın yanında taşeron olacaksınız. Heyhat! Nereden nereye? İşin garibi ne? Amerika'ya bu kadar münasebetlerle bağlı olan Batı Avrupa bile, Almanya ve Fransa bile biz asker göndermeyiz diyor. İslam aleminin hiçbiri göndermeyiz diyor. Pakistan, İslam konferansı da karar alsa, Pakistan son kararı budur. Arap Birliği de karar alsa, Birleşmiş Milletler de karar alsa, biz kesinlikle Irak'a, işgalcilere yardım etmek üzere asker göndermeyiz. Bütün dünya böyle söylüyor. Bütün bunlar böyle söylerken siz birkaç tane AKP yöneticisi, hidayetiniz kararacak, şaşkına döneceksiniz. Bütün dünyaya rağmen, millete rağmen, hatta kendi milletvekillerinize rağmen, çünkü onlar serbest bırakılsaydı böyle oy kullanmazlardı. Gideceksiniz, ille dış mihraklarla işbirliği yapacaksınız. Onların emrine gireceksiniz. Bu AKP yöneticilerinin ne hale geldiklerini, ne zihniyette bugün ne hale dönüştüklerinin milli görüşünden çıkıp da Amerikan çuvalı başına geçirince ne vaziyete geldiklerini açıkça gösteren acı bir olaydır.